Merhaba arkadaşlar, ben Temettücü Turgay. Yeni bir halka arz geldi ve hepimizin neredeyse bir yıldır beklemiş olduğu bir halka arz. En sonunda izahname yayınlandı ve buna göre bazı hap bilgiler vermeye çalıştılar. Tabi onaylı izahname gelmemiş olsa da ben sizler için yine de bu videoyu çekmek istiyorum. Çünkü en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu diyebilirim. Hangisi diyecek olursanız GESAN firmasının yüzde yetmiş civarında ortağı olduğu, sahibi olduğu Europower Enerji'nin arkadaşlar halka arzı onaylandı. S P K iki bin yirmi üç bülteninde en baştan çıkarsak iki bin yirmi üçe yirmi üç S P K bülteni altı Nisan'daki gelen e, buradaki bültende toplamda diyorlar ki kırk beş milyon lot bedelli, beş milyon mevcut pay, elli milyon, on milyon lot da ek pay satışıyla altmış milyon lotu olan bir halka arz. Hemen kabaca bir hesap yapacak olursak altmış milyon çarpı hisse kırk lira altmış kuruşmuş arkadaşlar. iki nokta dört milyar T L'lik bir halka arz diyebiliriz bu halka arza. yedi yüz elli milyonun üzerinde olduğu için zaten bireysel eşitti biliyorsunuz. Bireysel eşitlikle alakalı da birazdan sizlere tekrar bilgilendirme yapacağım. Şimdi şirketin ana sayfasına baktığımız zaman burada gayet güzel, şahane bilgiler sunuyorlar arkadaşlar. Siz bunları bir incelemeye çalışırsınız. Bunlara şöyle bir göz atarsınız. Afrika'daki en büyük trafo merkezi diye mesela bir şey paylaşmışlar. Gayet güzel. Burada ben baktığım zaman yönetim kurulunu fark ettim. Yönetim kurulundaki üç kişinin mühendislik dalında, elektrik elektronik mühendisliği dalında okuduğunu tespit ettim. Bir tanesi normal işletme mezunu, birisi de e, orman mühendisi olarak mezuniyetleri var ve gayet de güzel görünüyor. Tabii biz şirketin halka arzına şu an odaklandığımız için hani paramızı nasıl katlayabiliriz veya kazanabiliriz, büyütebiliriz şeklinde. Şirketin ilerleyen zaman diliminde zaten önemli bilgilendirmeleri oldukça bunları detaylı araştıracağız şirketi. Şu an için halka arz konusunda katılacağız. Para kazanacağız mı, kazanmayacağız mı burasına bakıyoruz. Sadece hap bilgilendirme yapıyoruz diyebilirim arkadaşlar. Burada orta gerilim, alçak gerilim, kompakt trafo merkezleri, P F C sistemleri, demiryolu ürünleri, silikon izolatörler, transformatörler diye verilmiş. Bu şekilde bilgilendirmeleri var. Burada faaliyet raporları bölümü var. İşte finansal raporlar, hisse senedi bilgileri demişler. Bu şekilde e, halka arz bilgileri bölümü var. Halka arz bilgilerine geldik. Burada şirket bize demiş ki talep toplama tarihimiz on iki, on üç, on dört Nisan iki bin yirmi üçte olacak. Gayet güzel. Yani önümüzdeki hafta e, bunun talepleri toplanacak. Biliyorsunuz bireysele eşit demiştik.
E, diğerlerine zaten oransal olabilir. Şu an için yüzde yüz olarak kesin şudur diyemiyoruz. E, yüzdelik dilimleri belli değil henüz. Burada e, şöyle baktığımız zaman Europower Enerji Anonim Şirketi, Ak Yatırım Menkul Değerler konsorsiyum lideri olarak görünüyor. E, borsadaki kodu E U P W R. E U P W R şeklinde arayacaksınız bunu. En iyi gayret aracılığı, aracılık yöntemi. Ee, burada halka arz öncesi çıkarılmış sermaye yüz yetmiş beş milyon, halka arz sonrası iki yüz yirmi milyon denilmiş. Halka arz miktarı ve türü, e, az önceki söylemiş olduğum altmış milyon lotu burada e, dile getirmişler. Toplamda şurası yani altmış milyon. Ek payda dahil satış olursa eğer altmış milyon lot bizlere dağıtılacak işte katılımcılara diyelim. Halka arz büyüklüğü iki nokta dört milyar. Az önce hesaplamıştım zaten biliyorsunuz. Halka açıklık oranı da yüzde yirmi yedi virgül yirmi yedi olacakmış. Ek satış muhtemelen olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden yüzde yirmi yedi olarak baz almak daha mantıklı. Yıldız Pazar'da yirmi Nisan iki bin yirmi üçte tahmini diyor bakın. Şirket bile kendisi tahmin ediyor. Çünkü şu an onaylı bir izahname yok ortada. Şu tarihte işleme başlayacak diyemiyoruz. Evet, tahsisatlara baktığımızda burada kırk milyon T L nominal değerdeki yüzde seksenlik kısmı bireysel yurt içi yatırımcılara denilmiş. Şimdi burada bir hesaplama yapmamız lazım değil mi? Toplamda az önce e, hesaplamada ne demiştik? elli milyon üzerinden hesaplamış. Ama tamamı eğer dağıtılacak olursa eğer bunun altmış milyon lot arkadaşlar. altmış milyon lot. Tamam mı? altmış milyon lot diyeceğiz. Bölü e, çarpı yüzde sekseni bireysel yatırımcıysa kırk sekiz milyon. kırk sekiz milyon lot demek ki e, katılımcılara, bireysel katılımcılara bu e, dağıtılacak. Şirketin burada yine taahhütleriyle ilgili bilgilendirmeler yapmışlar. İşte bir yıl boyunca bedelli bedel sermaye artırımı yapılmayacağı, şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde vesaire vesaire. Yani aslında küçük yatırımcıyı koruyacak tarzda bir takım bilgilendirmeler yapmışlar. Bunları siz okursunuz kıymetli dostlar. Fiyat istikrarı ile ilgili yine bilgilendirmeler var. İşte tüm payların azami yüzde yirmisi ile sınırlı olmak kaydıyla halka arz eden pay sahipleri tarafından halka arz edilen veya ek satışa konulan payların halka arz fiyatıyla çarpılmasıyla oluşan tutara eşdeğer bir fonun on beş günlük süre için ile sınırlı kalmak kaydıyla Ak Yatırım tarafından fiyat istikrarı işlemleri için kullanılmasına karar verilmiştir. Bir de burada fon kullanım yerleriyle ilgili bilgilendirmeler yapmışlar arkadaşlar. Bunları da sizlere sunmak istiyorum. İşte Ar-Ge ve Ürge çalışmaları ve bu çalışmalar sonucu çıkan ürünlerin seri imalata dönüşümü, planlanan ve muhtemel yeni yatırımların gerçekleştirilmesi yüzde yirmi beş yüzde otuz beş Ar-Ge güzel. Devam eden yatırımların sonuçlandırılması, üretim kapasitelerinin ve çeşitliliğinin artırılması, gayrimenkul, iş makinesi, makine teçhizat, ekipman, taşıt alım ve yenilemeleri gayet güzel. yüzde yirmi beş otuz beş. Finansman ve kısa vadeli borç ödemelerinin kullanılması yüzde on yüz yirmi. Gerçekten şahane bir halka arz diyebilirim. İşletme sermayesi olarak değerlendirilmesi denilmiş yüzde yirmi beş yüzde kırk. Bence genel olarak şahane arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki Turgay Bey, bu halka arza sen katılacak mısın? Ya da biz katılacak Ne kadarlık katılmamız lazım? Buyurun hesaplayalım. Arkadaşlar kırk sekiz milyon lot demiştik değil mi? Burada şu an çılgınlar gibi biliyorum ki hesap açanlar olacak. Belki bir nokta dört milyon en son halka arz talebi ama bir nokta beşi bile geçebilir. Belki bir nokta altı milyon ya da Türkiye şartlarını düşündüğümüzde hiç ummadığımız bir şey olur. iki milyon lota, iki milyon hesaba kadar da çıkabilir bu hesap. Ama bizler bir nokta üç milyonu baz alarak hesaplayalım. Diyelim ki bölü bir milyon üç yüz bin hesaptan talep gelecek olursa bu halka arza toplamda otuz altı lot civarı falan düşer. Yani kabaca en az otuz beş lot bir kere yani banko gelir. Banko. otuz beş lot. Ama az miktarda e, katılım olursa iki milyon civarında katılım olursa ne olur? kırk sekiz milyon kırk sekiz milyon bölü iki milyon hesaptan gelecek olursa o zaman yirmi dört lota düşüyor. Demek ki biz yani minimum yirmi dört, maksimumda kırk lot girebiliriz. Bence. iki milyon hesaptan daha fazla zaten çıkma ihtimalimiz yok. Peki fiyatı ne kadardı bunun? Fiyatına bir bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle bakayım. kırk lira altmış kuruş. kırk lira altmış kuruş. yirmi dört çarpı kırk nokta altmış. dokuz yüz yetmiş dört lira. bin lira diyelim. bin lira. otuz beş çarpı kırk altmış. bin dört yüz lira. Demek ki parası çok olan arkadaş, nakit problemi olmayan arkadaş bin beş yüz T L'yle bir katılım yapabilir. Param az ama mutlaka katılmak istiyorum diyen arkadaş da varsa en az bin T L koysun arkadaşlar. Bunun hakkı bin ile bin beş yüz lira aralığında bir talep toplamadır. Ve umarım gerçekleştirilir. Güzel de gelir. İnşallah sekiz, on, on beş, yirmi tavan gider. Size de buradan bir bilgilendirme yapmış olayım. Yarın Udemy'de kayıt altına alınıp artık insanların hizmetine sunulmak üzere bir video çekeceğim. Halka arz sistemlerinde dikkat edilmesi konular başlıklı bir eğitim setimiz olacak. Bir şirket halka arz olurken hangi aşamalardan geçiyor? Neler olması gerekiyor? Sizler bunları nasıl araştırmanız gerekiyor? Araştırmanın sonucunda kazancı hangi gün satarak elde edeceksiniz gibi bir sürü veriler var. Yaklaşık dört tane video. Her birisi on beş dakika kadar sürecek. altmış dakikada size hayatınız boyunca halka arz sisteminden para kazanmayı anlatacağım arkadaşlar. Satış fiyatı şu an için bilmiyorum. Tahmin olarak yüz T L gibi bir şey düşündük. Tabii bunu Udemy'ye yüklediğimizde karşımıza nasıl bir sorun veya problem çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Ya da en alt limiti var mıdır onu da bilmiyorum. Halka arzlardan sizler sadece bir halka arzdan belki de bin liradan fazla para kazanıyorsunuz ki Onkosem halka arzına koymuş olduğumuz para dokuz yüz lirayken gelen talepler sonucunda paramız neredeyse dokuz bin liraya geçti. Yani dokuz yüz T L'ye on kat para kazandık. Sizler sadece bir kez vereceğiniz bu yüz T L'lik bir eğitimde bütün hayatınız boyunca halka arz sistemlerini anlayacaksınız.
Artı bir güzellik daha yapacağım. Burada karşımıza ilerleyen zaman diliminde çıkabilecek bir olumsuz durum veya güncellememiz gereken bir video serisi varsa onları da halka arzlarla ilgili ekliye ekleye gideceğiz ve ömür boyu bu videolara erişim hakkı elde edeceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.